Onları tutamam ya.
Tamamdır.
Sen bana gönder hediye. Bana gönder, ben tutarım kardeşim.
Ya oğlum açacağım. Belki şey düşer şundan. Zaten bak iki ancient aldım.
Ah, mavi. İyi, beyazdan iyi.
Fakir avuntusu.
Uf, şu AWP düşse var ya, zenginsin. Steam'in zengini sensin. Abi olursun.
Abi olur. Enforumuzu alalım gidelim biz bu diyardan. Hadi bakalım. P200.
Bir pembe bile çıksa senin hayatını kurtarır.
P2000. Çıkmaz bize. Bak. Nova. Bu ne amına?